Şimdi MEP'ten alınmış güzel bir soru var. Aşağıdaki şekilde bir elektrokimyasal pil gösterilmiş ve bu pilin yarı tepkimelerinin indirgenme potansiyelleri verilmiştir. Şekildeki sisteme 2 voltluk elektrik akımı uygulanırsa aşağıdakilerden hangisi gözlenir? Şimdi normalde biz anotta yükseltgenme olacağını, katotta da indirgenme olacağını biliyoruz, değil mi? Şimdi yükseltgenme potansiyeli hangisi büyükse onu anot kabul ediyorduk normalde. Hangisinin yükseltgenmesi daha büyük? Bununki değil mi? Çünkü F'den bu F artı 2'ye gittiğinde 0,440. Bununki ama bu indirgenmiş. Ha, bunun indirgenmesi verilmiş. O zaman bir bizim anotumuz olacak. Tamam. Bu bizim neyimiz olacak? Anotumuz olacak. Bu bizim neyimiz olacak? Katotumuz olacak. Tamam. Sonra ne diyor? Bu arada şunu da ters çevirdik. 0,440 oldu. Şu zaten indirgenmedeydi. İndirgenmede kalacak. 799'u toplamı ne gelir? 913 şey 12 1239 gelir. Diyor ki 2 voltluk elektrik akımı uygulanırsa bu ne olur? İstenmeyen bir şeye zorlanır, değil mi? İstenmeyen bir şeye zorlamaya da biz ne diyoruz? Elektroliz diyoruz. Elektrolizde anotla katot yer değiştiriyordu. Hemen değiştirelim o zaman. Şuraya katot yazmıştık daha demin. Şimdi ne oldu? Anot oldu. Burası da katot oldu artık. Elektroliz tepkimelerinde anotta yine yükseltgenme, katotta yine indirgenme gerçekleşir ama işte küçük şeylerde gerçekleşir. Mesela bu gerçekleşir yani. Bu normalde ne yapmak istiyor? İndirgenmek istiyor, değil mi? Ama biz bunu ne yapıyoruz? Anotta yükseltiyoruz. Mesela bu da ne olmak istiyor? Yükseltgenmek istiyor ama biz bunu katotta indirgiyoruz. Öyle düşünelim. Tamam. Şimdi tamam, katot anotumuza katodumuzu belirledik. Bunu artık elektroliz pil şeyine döndü dedik. Galvaniklikten çıktı, yani istemli olmaktan çıktı. Artık elektrik akımına esir yaşıyor bu. Birinci kapta Ag katısı üzerine elektrot Ag katısı elektrot üzerine toplanır. Hayır. Toplanmaz. Demir toplanır çünkü katot o, anot o. Pil gerilimi böyle bir şey olmaz. Çünkü yani bilemeyiz bunu. 2 voltluk elektrik akımı şey oluyor. Yani bunun pil gerilimini hesaplayamayız. Elektrot kütlesi zamanla azalır. Kütlenin azalması hangisine gerçekleşir? Kütle azalması anotta gerçekleşir normalde.
Anot hangisiydi? AG'ydi. O zaman AG'nin azalması lazım. Gitti. AG iyonların değişimi artar. Şimdi ne oluyor? Anotta. Anotta ne oluyordu? Yükseltgenme olmuş oluyordu. Yani AG'den biz AG artıya artı elektron. Şimdi ürünlerde olduğu için ürünlerde olan bir şeyin miktarı artar. Miktarı artar çünkü ürünlerde. O zaman derişimi de zamanla ne olacak? Artmış olacak. Bu doğru oldu. Cevap D. Tuz köprüsünde anyonlar ikinci kaba doğru hareket eder. Şimdi anyonlar anota, katyonlar katoda diyorduk. O zaman anyon anota gidecek. Yine. Anot hangisiydi? AG'ydi. İkinci kaba değil, birinci kaba olacak o zaman. Bu da gitti. Cevap ne geldi? D geldi.